Yolda ilerlerken Sivas'ın kırsal bir bölgesinde bir sürü gördük ve inanın çobanıyla falan hiçbir şekilde tanışmıyoruz. Şimdi gideceğiz çobanın yanına, tabii köpeklerden yaklaşabilirsek şayet. Umarım saldırıya uğramayız şu an. Bilmediğimiz bir sürünün yanına yaklaşıyoruz. Hayt! Acaba bir koyun sürüsüne yaklaştığınız zaman kangallar üzerinize saldırırsa ne yapmanız veya ne yapmamanız gerekiyor? Abi bizim bir YouTube kanalımız var. İsmi alı... Dur! Şşş, dur! Dur lan! Şu an bine yakın koyun var burada ve bu bine yakın koyunu şu an yanımızdaki bir tane dişi burada şu an kolluyor, koruyor. Kangallar yalnızca fiziksel özellikleriyle, duruşlarıyla, heybetleriyle ön plana çıkan değil, karakteristik özellikleriyle de çok önemli bir noktada yer alan köpekler.
Ne kadar para verirsen ver, bunun yerini tutamaz yani. Büyüklük, irilik fark etmiyor burada.
O kurdu da biz ondan daha usta bir şey olduk.
He, o, o kurtsa biz daha kurtuz diyor ne?
Usta bir çoğu. Aynen öyle abi.
Genelde uyumuyoruz. Uyuduğumuz zaman gece dışarıda yatarken de zaten uyku yok sabaha kadar, akşam başlıyorsun.
<laughs> Gerçek bir Sivas Kangalı diyebilir miyiz?
Evet abi, gerçek bir Sivas Kangalı.
Şimdi arkadaşlar demin köpeğe nasıl yanlış yaklaşılır onu gösterdim. Şimdi nasıl doğru yaklaşılır onu göstermeye çalışacağım. Hey! Gel buraya. Şşt, şşt, gel. Gel. Şşt, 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 şşt. Evet. Arkadaşlar bir köpekle ona zarar vermeyeceğini gösterdiğiniz anda ona nasıl temiz bir şekilde yaklaşabileceğinizi gösterdim.
Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan selamlar. Ala Türkiye YouTube kanalında Türk çoban köpekleri ve kangal videosu izlemeyi seven izleyicilerimizin her zaman bizden bir talebi vardı. Hep üretim çiftliklerine gidiyorsunuz, hep ticaret yapanları çekiyorsunuz dediniz. Biz de şimdi yolda ilerlerken Sivas'ın kırsal bir bölgesinde bir sürü gördük ve inanın çobanıyla falan hiçbir şekilde tanışmıyoruz. Şimdi gideceğiz çobanın yanına, tabii köpeklerden yaklaşabilirsek şayet. Çobanın yanına gideceğiz ve Türk çoban köpeklerinin, hatta Sivas Kangalı'nın sürü başındaki karakteristik yapısını değerlendireceğiz. Çünkü biliyorsunuz kangallar yalnızca fiziksel özellikleriyle, duruşlarıyla, heybetleriyle ön plana çıkan değil, karakteristik özellikleriyle de çok önemli bir noktada yer alan köpekler. Şimdi şöyle devam edelim, sürüde biraz muhabbet edelim.
<laughs> Aynen, olası bir ihtimale karşı kayıtlı olmakta fayda var. Umarım saldırıya uğramayız. Şu an bilmediğimiz bir sürünün yanına yaklaşıyoruz. Aynı zamanda bu videoda birazdan şunu da göreceğiz. Acaba bir koyun sürüsüne yaklaştığınız zaman kangallar üzerinize saldırırsa ne yapmanız veya ne yapmamanız gerekiyor? Birincisi şunu bir elinize almanız gerekiyor. <laughs> Bundan hiç kimseye zarar gelmez. Zaten zarar da gelmesin. Şimdi burada yanlış görmüyorsam sağda bir sürü var, solda bir sürü var arkadaşlar. Soldaki sürü yani tahminimce iki yüz baş solda var. Rahat söylüyorum beş yüz baş da sağ tarafta var şöyle. Sağda bir çoban abimiz var, solda bir çoban abimiz var. Şu an bize de yabancı yabancı bakıyorlar bunlar elinde sopayla niye geliyor diye. <laughs> Yani gerçekten benim Ala Türkiye YouTube kanalında yapmayı çok istediğim içeriklerden birisiydi şahsım adına. Bizzat gidip çoban köpeklerini sürünün başında incelemek ve bizzat bu çoban köpekleriyle sürü başında emek harcayan çobanlarla muhabbet etmek. Ala Türkiye YouTube kanalında benzer içeriklerimiz var ama tam anlamıyla bunu daha önce hiç yapmamıştık. Hatta sana bir şey diyeyim mi Soner? Burada iki değil üç tane sürü var herhalde. Bir tane yo iki sürü var değil mi?
Yani birkaç tane aile bir araya gelip birlikte de gezdirmiş olabilirler abi yani.
Aynen. Tabii bir çoban bazen dört beş farklı besleyicinin, üreticinin hayvanını tek çobanın gezdirdiği oluyor. Birleştiriyorlar. dört beş sürüyü birleştirip öyle gezdikleri de oluyor. Var ya, yemin ediyorum aslında şu çobanlık var ya insanı yaşlandırmaz ya. Şu doğaya, şu güzelliğe bir baksana.
Sen onu bir de çobana sor abi.
<laughs> Şimdi bir soralım. <laughs> Abi çobanlıktan mı yaşlandın, normal mi yaşlandın diye. Şey diye gidesim var ya. Ula ula! Ula ula! <laughs> Selamun aleyküm. Abi şimdi bizim bir YouTube kanalımız var. Ha bak geliyor. Gerçi şu an tehdit gibi yaklaşmadık yani, öyle de bir durum var. Abi bizim bir YouTube kanalımız var. İsmi alı... Dur, şş, dur. Dur lan. Dur. <laughs> Kurt. <laughs> Aynen. <laughs> Selamun aleyküm abi. Abi ismim Harun.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Ala Türkiye YouTube kanalının sunucusuyum. Ala Türkiye'yi biliyor musunuz?
Doğrudur abi.
Ala Türkiye isminde bir kanalımız var abi. Türk çoban köpeklerini, özellikle de kangalları çekiyoruz. Aa, arabayı oraya yolun kenarına...
Aha kaka Şakir.
He, arabayı yolun kenarına çektik abi. Dedik ki aha sürü var, aha çoban abilerimiz var. Yanlarına gidelim bir muhabbet edelim.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Aksine köpeklerin evde olduğu gelmediği zamana
<laughs> Olsun abi, sağlık olsun. Abi sana şu mikrofonu şöyle bir taksam olur mu?
Nasıl da Hasan abi?
Şöyle şu mikrofonu.
<laughs> Allah Allah.
bak konuşmak için ha.
Ya şunlar ne bırakak ya.
Atla şunları bir.
<laughs>
Ya bari televizyonda rezil olmuyor ya.
Estağfurullah abi. Aha şunu şöyle taktım. Bunu da iç cebine koyayım abi. Var mı iç cebin?
Abi ne konuşacak şimdi?
Öyle muhabbet edeceğiz abi ya. İç cebin var mı? Aha şurada varmış.
Ya, dur abi bir dakika açalım.
Heh, tamam abi. Abi siz öncelikle gündüz bile soğuk. Şu an ben üşüdüm. Siz bu soğukta nasıl yapıyorsunuz?
Vallahi nasıl yapıyor abi? Çay koyuyor, davar ya yok işte.
Keçeniz meçeniz var mı abi sizin? Gerçi keçe yok.
Kocuğumuz var.
Keçe eskide kaldı. Herhalde artık termal şeyler var, montlar var.
Ya keçenin zamanı geçti. Dışarıda yatma zamanı geçti.
He, yazın keçe kullanılır diyorsun.
He, yazın çiçeği davar Dışarıda yattığı zaman kullanılıyor.
Kışın zaten geceleri geri götürüyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Öyle uzun süreli şu an çıkma yok herhalde.
Yok, daha şu an dışarıda yatma zamanı bitti.
Peki abi na- nasıl böyle kurtla kuşla mücadeleniz nasıl geçiyor?
Vallahi mücadelemiz güzel geçiyor. Köpeğin güzel olursa iyi oluyor.
Bir tane aynen gelir gelmez hani amatör birisi olsa, bilmeyen birisi olsa bir adım geri atsa o köpek ısırırdı yani o an.
Evet. Ay, gel.
Bizzat sürünün başında görev yapan köpeğimizi bir incelesek.
Gel. Şşt. Dur. Şşt. Dur. Gel.
Boynundan tutsa tutarlar beni.
Gel bak. Gel.
<laughs>
Gel. Zıp.
Kameradan şey.
Evet. Abi şimdi gerçek bir Sivas Kangalı diyebilir miyiz?
Evet abi, gerçek bir Sivas Kangalı.
Kaç yaşında abi?
üç yaşında.
üç yaşında. Dişi erkek. Dişi herhalde, evet.
Dişi.
Birazcık minyon oluşundan anladım.
Evet abi.
Bu senin sürüde yanında olan bu, bu kadar hayvanı, burada kaç tane hayvan var şu an abi?
Yaklaşık üç yüz tane var.
üç yüz tane hayvanı şu an korumakla yükümlü olan Kangal köpeği.
Evet. Aynen öyle.
Hikayesi nedir abi? İlk ne zaman geldi? Nereden geldi? Anne baba da sizde miydi? Siz mi ürettiniz?
Vallahi bu ilk Sivas'tan geldi bir arkadaştan. Anne babası bende değil de bir arkadaştan geldi önerisi üzerine. İşte biz de taşıyoruz.
Sizde şey var mı abi? İlle de kurtçul köpek olacak.
Vallahi bizde de illa kurtçul olacak. Olmazsa zaten sıkıntı.
Peki şöyle bir şey sorayım. Köpekteki kurtçulluk köpek kurda gidip etkisiz hale getirirse mi kurtçul olur? Yoksa köpek kurdu sürüden uzaklaştırırsa mı kurtçul olur?
Ya alabildiğine gitmesi lazım yani. Sürüyü koruması lazım yani.
Yani mesela diyelim ki kurdun geldiğini gördün. Köpek de gördü.
Evet.
Kurdun üstüne koştu. Kurt döndü arkasını gitti.
Vallahi yakalayabilirse çökmesi lazım. Alabildiğine de götürmesi lazım yani.
Kesinlikle çökecek yani.
Yani yetiştiği yerde, tutabildiği yerde çökmesi lazım.
Eğer... Ama ikisi de ikisi için de ne olursa olsun cesaret lazım.
Tabii.
Tabii.
Aynen öyle.
Hiç
Köpeğin büyüklüğüne, iyiliğine göre değil. Köpek genelde cesaretten dolayı şeyder, sürüsünü korur. Sürü genel olarak köpeğin iyisi sürüye koyunu vermemektir. Burada sürüden koyun vermemektir abi bunu.
kurda ne olursa olsun yapısından, onundan, boyundan, posundan falan ziyade cesareti önemli.
Koyunu vermeyecek. O önemli. Evet. Cesaret, büyüklük, irilik fark etmiyor burada.
Peki siz mesela böyle sürüye köpek alacağınız zaman şeye falan takılıyor musunuz abi? Yok kuyruğu simit olsun, yok göğsünde arması olsun, işte
Ya birkaç özellikleri olacak tabii. Şimdi illaki hoşuna giden bir cins de olması lazım. Sıradan bir köpek de öyle şimdi kuyruğu bozuk olur. Tipi tülade ha yani benim her şekil özelliği olması lazım.
dört dörtlük olacak diyorsun.
Evet.
Fiziki olarak da
Tip olarak, kuyruğu olarak, şekli olarak her şeyi hoşuma gitmesi lazım.
evet.
Bak, diğer iki aylık orada küçük yavru var.
Yoksa yani
O kendi geliyor.
Eşeğin, eşeğin arkasındaki yani bayağı
Eş, eşeğin arkasında geliyor.
daha yani bu benim bir
uzakta böyle.
Yeni he.
tek dişim. Yani bu davarda olan tek dişim. Yani evdeki üç taneyi daha getireyim. Yani hiçbir şey olmaz yani aramızda.
Burada tozunu attırırlar diyorsun ha.
Yani kurdun yanaşmanın hiç imkanı yok.
Peki şimdi sizin iki tane sürü var ayrılmış. Birini oraya ayırmışsınız, biri burada. Normalde birler mi bunlar yoksa orada kaç tane var?
Yok, ayrı.
altı
He.
altı yüz tane orada var, üç yüz tane burada var. Şu an bine yakın koyun var burada ve bu bine yakın koyunu şu an yanımızdaki bir tane dişi burada şu an kolluyor, koruyor.
Evet.
Ama şu an biz onu görevinden alıkoyduk, tasmayla tutuyoruz.
Aynen öyle abi.
Kurt murt gelirse gidemeyecek abi.
Evet. Yok şu an zaten gözle görüyoruz zaten de.
<laughs>
Görmediğimiz yerde köpek görmesi lazım.
Yani bir yandan köpeğin kolladığı gibi çobanın da kollaması lazım değil mi?
Evet, bizim görmediğimizi köpek görmesi lazım. Köpeğin görmediği yerde de biz zaten gözümüzle görüyoruz.
Peki abi sıcak temas hiç yaşadınız mı böyle kurtla?
Ya temas yaşıyoruz abi. Günlük biz iç içeyiz. Kurdunan.
Akşam olduğu zaman oluyor.
Ha, akşam
Evet.
Çok oluyor.
ama herhalde artık akşam şeylerini geçirdiğiniz için artık hava kararınca dönüyorsunuz herhalde değil mi?
O
Evet abi.
genelde şu anda gelir takipte kalıyor kurt şu anda genelde eve gittiğimiz için.
Evet.
Şu an bizi izliyor mudur?
Şu an, şu an zaten hazır vaziyette yani.
Yok şu anda varsa zaten izler de yanaşmaz gündüz gel.
Şimdi bizi bir fırsat bekliyor almak için.
Bir de kurdun gözü çok uzaktan görüyor değil mi?
Yani. Evet, o, o şimdi bizle gözle göremediğimiz bir yerde bizi izliyor.
Yani şu an karşı dağlarda falan bir yerde yatmış bir ağacın altında bizi...
Evet. Şu an bizden bir fırsat bekliyor yani illa oturmamızı, çay içmemizi.
Acaba şu an aradıkları fırsatı ben mi yarattım abi? Sizi burada lafa tutuyorum ama.
<laughs> Yok abi yok.
<laughs>
Vallahi biz zaten onu o kurduysa biz ondan daha usta bir şey olduk.
He, o, o kurtsa biz daha kurtuz diyor ne?
Usta bir çoğu. Aynen öyle abi.
<laughs>
Her gün biz onu iç içe yaşadığımız için biliyoruz.
Abi sen kaç yıldır hayvancılıkla uğraşıyorsun?
Vallahi ben aklım yetti yeteli uğraşıyorum ya.
Hep içinde doğdum büyüdüm diyorsun he?
Aynen öyle.
Sen abi?
Ben de aynı içinde doğduk. Bu hayvanı gütmeye bu önceden pernek vardı. Koyun davarını normal hep bir çobana verirlerdi. Orada çoban güderdi. Sonra bu çobanla işi bittikten sonra kendi davarımıza yirmi seneye geçti.
Eskiden köyün bütün...
Yani bu sürüyü mesela bu sürü bir koyunuydu.
Ha, gide, gide, gide.
Tamam, kalsın kalsın.
Normal ücretli bir çoban tutardık.
Hmm.
Şimdi hep birleşip bırakırdık.
Herkes birleşirdi, çobanın parasını verirdi.
Çobanın ücretini öden, ödenirdi. Ödedikten sonra o çoban yayardı. Ondan sonra çoban bulmak zorlaştı şimdi. Çoban bulamıyoruz.
E ama şeyden dolayı mı? Herkes şimdi kendi sürüsü, hayvancılık herhalde eskiye göre
Kendi sürüsü yok. Eskiye göre azaldı.
E her
Yapan zaten
azaldı mı?
herkeste şimdi eskiden abi şimdi herkeste yirmişer, otuzar, kırkar koyun vardı.
azaldı.
Şimdi herkesin kendi sürü başına kendisine oldu.
Herkesin şimdi üç yüz dört yüz tane gibi var gibi mi düşünebiliriz?
He, üç yüz, dört yüz herkesin şimdi sürü başına oldu.
Hmm.
Yapmak isteyen kendisi yaparsa yapıyor.
Yani
Yoksa çobanla veyahut da ücretli şeyle olmuyor bu iş.
öyle yani on beş yirmi koyun, otuz koyun işi bitti yani. Herkes şimdi yapabiliyorsa yüz koyun, iki yüz koyun, üç yüz koyundan başlıyor yani.
Peki abi siz mesela şu an sürü sahibi misiniz?
He, sürü sahibi.
Evet, ikimiz de sürü sahibi.
Ha, çoban arıyor musunuz abi? Ne kadar maaş teklif ediyorsunuz çobana?
Çoban. Çobana şu anda bir iki yıldır da zaten bulsak da altından kalkamıyor.
Şey,
Ücret konusunda şartlardan seksen yüz bin lira kadar ücret istiyor.
Şartlardan dolayı. He.
Bunun yeme masrafı yüz elli bin lirayı falan buluyor.
Kaç aylık bu seksen yüz bin lirayı sezonluk mu alıyor?
Bu sezonluk.
Kaç ay mesela?
altı veyahut da sekiz ay.
Alt, şu an günümüzde çobanlar altı veya sekiz ay çalışmak için seksen bin lira istiyorlar.
Şu anda mesela. Evet. Öyle istiyor.
Aylık ortalama işte on on iki bin liraya geliyor maaşı o zaman.
Öyle geliyor. Çoğu zaman da yani o fiyata da bulamıyor yani. Her adam da yani bunu gece işi olduğu için normalde üç ay gecesi var bunun sıcak zamanda.
Ama abi şöyle, çobanlık gerçekten zor iş. Yani hani on iki bin lira daha önce parayı kazanıp kıymetini bilen bir insansa on
Zor.
Evet abi.
iki bin lira gibi bir şey şu sizin harcadığınız emeğin karşılığı değil yani.
Şimdi ya bunun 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 gecesi var, gündüzü var.
O zaten biz karşılık beklemiyoruz usta şu anda.
<laughs> Ama sen hayvan, sen hayvan sahibi olduğun için öyle abi.
Alıştık ya. He, karşılığımız şöyle, bizim zarar ettiğimiz de mesela iki yıldır zarar diyor şu anda. Çıkan kendini korumuyor.
Yem fiyatları.
Yemini evet. Yem fiyatı arttı. Bütün giderler arttığı için sattığımızı para etmiyor. Bizden çıktıktan sonra kasapta zaten et pahalı.
Asıl ora kazanıyor değil mi sen?
Ora kazanıyor, yine ora kazanıyor. Aynı her şeyde olduğu gibi piyasa böyle.
Abi o ne?
Bura ne?
Yola çıkıyor. Bu doğal mantar.
Tamam ver.
Doğal mantar mı bu?
Arazide kendiliğinden yetişen.
Allah Allah.
Heh. Yok yok, zehirlenmez.
Zehirlenmeyiz değil mi? Peki mantarın doğal olup olmadığını nasıl, yani deli olup olmadığını nasıl anlıyoruz?
Bizim burada bu şekil yok. Bu şekil mantarın haricindeki bizim burada onları yemiyoruz. Zehirli olabilir. Bizim burada zehirli olmayan mantar bu.
Şöyle nasıl anladık abi zehirli olmadığını?
Bu yani şekil olarak devamlı yediğimizden yiyoruz, evet, buldukça yiyoruz.
Ha, siz burada sürekli yiyorsunuz. Ateşi yakıyorsunuz, küçük üstüne koyuyorsun.
Yani közlüyoruz, evet.
Onu, yalnız mantarlar da on numaraymış ha.
Evet.
Bu kültür mantarı diye mi geçiyor?
Yok yok, kültür değil, normal mantar.
Normal doğal mantar.
Normal, doğal mantar, doğal, kendiliğinden büyüyen.
<laughs> Evet, bu da bu da güzelmiş.
Her bölge bölge değişiyor ya, bizim bu bölgede de bu yetişiyor.
He, bunu da birazdan sonra bugün akşam gittiğimiz yerde fırsat bulursak yapalım, bir sana bir bana yiyelim bunları.
Olur.
Evet. Şimdi arkadaşlar sürüyü biz <laughs> abiyi oyalarken sürü yavaştan yola çıkmaya başladı. Biz de gidelim de yardımcı olalım. Yeni yetme çobanlar. Abi koyunları nasıl çağırıyoruz? Ne diyoruz bu koyunlara?
Brrr dersin.
Bir mi deriz?
Hı hı. Derken de ki çoş ne aklına ne gelirse.
Çoş ses çıkart da ne çıkartırsan çıkart.
Ses çıkardı, evet. Ses çıkarttığın zaman döner.
Şimdi sevgili arkadaşlar şundan bahsedeceğim.
Evet.
Bayağı bir yorulduk. Koyunlar yola çıktı çünkü. Ben de abiyi yalnız bırakmayayım dedim. Peşinden gidelim. Faydamız dokunacağından değil de kendimizi rahatlatalım. Şimdi diyelim ki abi hava çok güzel şöyle yazın. Bir dedin ağacın altında kestireyim. Ağacın altında bir uyudun, uyuyakaldın. Sürünün bir kısmı bir yere gitmiş, bir kısmı bir yere gitmiş.
Evet.
on tanesini kurt telef etmiş.
Evet.
Çok zor değil mi? Hiç böyle başına geldi mi?
Zor.
Bu zorluktan bahseder misin?
Onun için genelde uyumuyoruz. Uyuduğumuz zaman normal bir kapalı yere dolduruyoruz hayvanları. Gece dışarıda yatarken de zaten uyku yok sabaha kadar. Akşam başlıyorsun.
Aynen, sabaha kadar türkü, söyle, türkü söylüyorsun.
Sabaha kadar. Uykun geldiği zaman türkü de söylüyorum. Bazen arkadaşlarla sohbet diyor telefonda.
Ama gece soğuktan uyku da gelmez zaten herhalde.
O Uykusundan ziyade hem hayvan gider durmaz. Zaten gündüz akşama kadar yatıyor aç. Sabaha kadar yayılır genelde bu.
Hı, yavaş yavaş yiye yiye.
Yiye yiyerek yayılır. Bu normalde bir gevşledirik ona. Yatırdığın zaman çay falan içeriz.
Abi yine sapmasınlar, bu tarafa çevirelim mi?
Yok daha çevirelim gidelim, sıkıntı yok.
Ha sen.
Çevirelim daha oraya çıkmaz. Gece hayatımız böyle geçiyor işte. Soğuk zamanları çok oluyor.
Peki abi yıllardır bu işi yapıyorsun. Hiç sürünün dağıldığı, parçalandığı oldu mu?
Evet.
Kaybettiğin oldu mu sürüyü?
Oluyor bazen sürüyü kaybetmemiz şimdi burada yerken orada yeşillik oluyor. Oraya gidiyor, bölünebiliyor. Bazen unutuyorsun.
Yani nasıl topluyorsun abi? Ben şöyle
O şansa diğer çoban arkadaşlar onlar denk geliyor, onlar arıyor. Veyahut da tekrar izine döndüğün zaman görüyorsun.
biz şuradan bur şuracıktan buraya koşana kadar öldük abi. Sen öyle bir sürü dağılmış olsa insan biter ya, o gün harap olur ya.
Yok, alışıyoruz biz. Alışkanlık.
Vallahi çok zor iş. Dünyanın dünyanın net en zor işlerinden birisi.
Sıkıntı yok. Evet.
Ben şurayı çevireyim şu tarafa doğru abi.
Tamam, çevirelim orayı.
Biz dedim ya kurda kuşa da şey yaptık, fırsat verdik. Muhabbet ederken.
Şu anda yok, o gelmez şu anda zaten, olsa da gelmez.
He.
Yani bu normalde oturduğunu gördüğü anda fırsat bulursa gelir. Şu anda ayakta o olsa bile gözetler, o gelmez alamayacağını bildiği için.
He. Başka peki kurt dışında hangi yabani hayvanlarla mücadele ediyorsunuz?
Burada genelde fazlayla başka yabani hayvan yok. Arada bir domuz, domuz şey diyor, geceleri denk gelir.
Alır mı? O da koyun götürüyor mu?
O almaz, yok. O önüne gelirse yaralar, telef eder. Yoksa o bir şey yapmaz.
He, sadece vuruyor, gidiyor.
He. Vurur önünü açmak için, yolunu açmak için o kaçar.
Ha, o da iyiymiş.
O pancar, patates, yiyeceği sevdiği kılçıksız buğday olursa oraları telef eder.
He. <laughs>
O da işte arazide olduğumuzdan bazen denk gelir köpeklere falan.
Domuzlar insanlara saldırmaz o zaman.
Yok, önüne gelmezsen, kızdırmazsan saldırmaz. O, öbür türlü bırakmaz yani eğer vurursun.
Hiç karşılaştığın oldu mu abi?
Karşılaştığımız oluyor, köpekleri şey ettiği zaman dönüyor.
Yani köpekler hemen kovalıyor domuzları zaten.
Köpekler, köpekler haber alıyor hemen şey etmiyor kokusundan.
O zaman domuz genel anlamda zararsız, insanlara ve canlılara karşı zararsız diyebiliriz.
Şu anda zararı vermez, yok. Tehlikede sıkıştığı anda.
Ama o da her canlı gibi abi, insan da sıkıştığı anda zararlı.
Evet.
Yani insan sıkışmadan da zararlı gerçi ama
Evet, o yani normalde şu anda geliyor, sıkıştırdın, oradan köpek kovalıyor. Sen buradan üzerine gidersen ön, ön, önüne, önüne ne gelirse.
hangisini daha rahat kestirirse, en, en kolay neyi kestirirse gözüne.
Önünde ne varsa o anda o anı onu bir yani biçer gider bu.
Nasıl saldırıyor abi?
Yani çakar dişleri var, dişiyle.
He. O alttan şuradaki dişleriyle şöyle bir tane.
Yani vurduğu anda o dişler işte o büyük yaşlarında diş var. Küçük yavrularda yok o. Onlar gitsin, onları geri tekrar böyle dönelim.
Abi bunlar yine gidiyor, şunları çevirelim.
Sıkıntı yok bu.
<laughs>
Akşamaca bizimki böyle bu. <laughs> Bizim bu bölgede de biraz yağış olmadığından birkaç senedir ot da az.
Değil mi? Oradan oraya, oradan oraya.
Ondan bu dolanması. Yiyeceği ot fazla kalmıyor.
Yoksa çok fazla hareket etmez diyorsun.
Yok, etse de doyduğu zaman rahatlar. Gitmez yani normal.
Yatıyorlar mı? Dinlenme saatleri ne zaman abi?
Bunun şu anda yatmıyor. Bu anda eve gittiğimiz için. Bu akşam eve giden eve gidene kadar yayılır bu.
Ha, akşam yatıyorlar. Hmm.
Onun haricinde normal zamanda karnı doyduğumu yatar kendi. Gitmez daha, yayamazsın.
O zaman abi şimdi şunu bir çevirelim.
Başla!
Bu eşek de sizin herhalde sizin can yoldaşınız diyebilir miyiz abi?
Evet, bu yemeğimizi, çayımızı, suyumuzu bazen araç ulaşmadığı yerde ölen falan olursa hayvanlar, onları taşıyoruz. Koyunlardan, kuzulardan.
Eliniz ayağınız bu.
Bu elimiz ayağımız yani şu anda desen ki araba vereyim, araba bize geçmez. Normalde ne kadar para verirsen ver, bunun yerini tutamaz yani, tutmaz yani hayvancılıkta çoban olarak.
Abi yavruluktan yetişen bir tane kangal köpeğimiz var.
Evet gel. Kamerayı, kamerayı yabancıladı.
Harun görüyor musun bak?
Gel, gel. Duman gel.
Duman kaç aylık?
İki.
Daha iki aylık köpek hemen tepki tepki vermeyi öğrenmiş.
Kendi geliyor, kendiliğinden geliyor. Evet.
Abi tepeyi aşarsa sana sıkıntı olur mu göremediğin için?
Yok, buradan gitmez o, buralar gel.
Ha, gitmez mi o tepeden, aşmaz hayvanlar.
Gitmez. Normalde gitmez, biz şeyi çektiğimiz için çeviriyoruz.
Birazcık ürküttük tabii hayvanları da.
Ya o, o olur, o yabancıladı, ondan gidiyor.
Abi ben muhabbet ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Senin nezdinde olmak üzere hayvancılığa emek harcayan bütün emekçi abilerimize de Allah'tan kolaylık diliyorum. Gerçekten yaptığınız iş çok zor abi. İnşallah kazasız, belasız, sağ salim, yırtıcı hayvanlarla mümkün olduğunca az diyalog yaşayarak bütün hayvanların sağlığı yerinde olacak şekilde güzel günler geçirirsiniz diyelim.
Evet. Evet. İnşallah o da nasibini kovalıyor o da. Yırtıcı hayvan da nasibini kovalıyor.
Evet.
Nasıl biz aynı nasibimizi kovalıyoruz ekmeğimizi.
Onda başka çaresi yok. Kurt ne yiyecek dağda?
O da yani doğal olarak Cenab-ı Allah da onu da bu rızkını yani kulun üzerine yaratmış onu da.
Tabii, aynen öyle.
Yani senden yemesin, benden yemesin, o zaman aç kalıyor.
Kimden yiyecek?
Yani ne kadar köpek iyi olursa olsun bu da bir gerçek yani o yiyeceği zaman nasibini illa yer.
Evet. Sevgili arkadaşlar, ben de bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Ala Türkiye YouTube kanalı olarak biliyorsunuz iki bin on dokuz Ağustos ayından beri düzenli olarak sizlere hayvanlar alemi üzerine içerikler üretiyoruz. Alihan Erbaş ve Osman Erbaş'ın girişimleriyle kanalımızı kurduk ve çok daha güzel noktalara gelmesi için sürekli mücadele ediyoruz. Sizden de ricamız bizim bu emeklerimize karşılık çok ufak bir şekilde kanalımıza abone olup görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtip videomuzu beğenmeniz olacaktır. Dediğim gibi çok büyük emek harcıyoruz sizlere güzel içerikler üretebilmek için. Yepyeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.